Diyarbakır'da kayıplara karışan yirmi iki yaşındaki Kübra Ekin ailesinin de başvurusuyla günlerdir aranıyordu. Ancak soruşturmada yepyeni bir gelişme var. Detayları Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek'ten dinleyelim.
altı ay önce kıyafeti nedeniyle saldırıya uğradığını iddia ederek şikayetçi olan ve kendisinden on üç Kasım'dan bu yana haber alınamayan Kübra Ekin'in Bismil ilçesinde yakılarak öldürülen Mehmet Berat Kağanarslan cinayetiyle bağlantılı olan iki kişiden biri olduğu ortaya çıktı. Bismil ilçesinde yakılarak öldürülen Mehmet Berat Kağanarslan'ın cinayetiyle ilgili jandarma suç araştırma timleri geniş kapsamlı bir çalışma yaptı ve bu çalışma kapsamında on dört şüpheli tespit edildi. Eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonlarda on bir şüpheli gözaltına alındı. E, geriye kalan üç şüpheliden e, S Ç'nin on beş Kasım'da silahla vurularak cinayete kurban gitti. Bir şüphelinin yurt dışına çıktı ve Kübra Ekin'in ise on üç Kasım'dan beri kayıp olduğu tespit edildi. E, Kübra Ekin'in Kağanarslan cinayetiyle ilgili e, asli şüphelilerinden e, olan ve tutuklanarak cezaevine gönderilen e, kişiyle e, dokuz Kasım'da aynı gün Aynı gün Ergani ilçesinde pasaport müracaatında bulunduğu ve ilçede olduğu da e, tespit edildi. E, Ayrıca Kübra Ekin'in on üç Kasım'dan bu yana kayıp olarak e, bildirilmesinin ardından ekiplerin yapmış olduğu çalışma, çalışma kapsamında e, Kübra'nın son olarak Hazro ilçesinde olduğu e, belirlendi e, ve aynı zamanda Kübra'nın bulunması için hem e, İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri hem de e, İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinden oluşan e, özel bir e, ekibin e, halen yoğun bir şekilde çalışması sürüyor diyelim, sözü size bırakalım.